Sevimli Fil Kent. Kuş ne bıraktı acaba kapıya? Ne yazıyor bu kağıtta? Bugünün görevi. Teşekkür ederim kuş kardeş. Muzları bulmak mı? Hadi o zaman. Merhaba Kent. Merhaba Luke. Onlar muz mu? Hayır, bunlar elma. Kırmızı elma. Çok da tatlı. Bye bye. Bu ağaç nedir? Merhaba Mumu. Merhaba. Bunlar muz mu? Hayır, portakal. Oo, tatlı portakallar. Bye bye. Bu muz mu? Merhaba Kent. Merhaba Tim. Muz mu bunlar? Evet, bunlar muz. Yaşasın! Bulduk muzları. Elma, portakal, muz. Merhaba, ben Küçük Fil Kent. Bir tekneyle denizlerde geziyorum. Ve hazine adasına ulaştık. Yaşasın! Hadi hazineyi bulalım. Arkadaşlar, acaba hazine nerede olabilir? Çok merak ediyorum. Nerede acaba? Aa, içinde mektup olan bir şişe. Hadi bakalım mektupta ne var? Aa, bir meyve çiz diyor. O zaman bu kalemde meyve çizmek için var. Hadi meyveyi çizelim. Arkadaşlar, bu meyve nedir? Tahmin edebildiniz mi? Doğru Bu bir elma. Çok sulu ve tatlı bir elma. Hadi başka bir meyve çizelim. Bu sefer ne çizdiğimi anladınız mı? Evet, bu bir armut. Nefis! Hadi bir meyve daha çizelim. Arkadaşlar, bu meyve nedir? Evet, bu bir muz. Muzu çok seviyorum. Arkadaşlar unutmayın. Meyveler çok sağlıklıdır. Başka bir macerada görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bir elmanın rengi nedir? Biliyor musunuz? Kent biliyor. Kırmızı. Doğru. Bir mangonun rengi nedir? Luke biliyor. Sarı. Harika. Bir armudun rengi nedir? Kent bilemedi. Mavi değil. Bir daha deneyelim. Evet. Yeşil. Kent bu sefer doğru bildi. Bir portakalın rengi nedir? Hadi Kent. Turuncu. Bravo. Üzümlerin rengi nedir? Hayır Luke. Turuncu değil. Bir daha deneyelim. Hadi Luke. Evet doğru. Mor. Peki bir kivinin rengi nedir? Hadi Kent. Kahverengi. Doğru. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Merhaba çocuklar, okuluma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Oyunun ismi Bu Hangi Meyve? Hazır mısınız? Yaşasın! Evet, bu hangi meyve? Yuvarlağa benzer bir gövdesi ve bir yaprağı var. Küçük bir dalı var. Ahududu olabilir. Hayır. Altın çilek? Hayır. Süre doldu. Bu bir elma. Evet. Woohoo! Peki ya bu nedir? Bu bir muz mu? Hayır. Peki bu bir elma mı? Hayır, onu zaten bulmuştuk. Çilek? Oo, zaman doldu. Tahmin edebildiniz mi? Evet, doğru. Bu bir salkım üzüm. Tebrikler. Woohoo! Üzüm yemeye bayılırım. Üzüm çok lezzetlidir. Peki bu hangi meyve? Yuvarlağa benzer bir şekli var. Bir dalı ve bir yaprağı var. Bu bir elma mı? Hayır, onu zaten söylemiştik. Peki başka ne olabilir? Süre doldu. Evet, doğru. Bu bir portakal. Yaşasın. Oo, bu çok ilginç görünüyor. Oval şekilli, üzerinde pek çok diken var. Bu bir papaya mı? Hayır. Ahududu? Hayır. Oo, süre doldu. Peki bu hangi meyvedir? Bu bir ananas. Evet, ananasa bayılırım. Ananaslar çok lezzetli ve tatlıdır. Oo, bu meyve çok tanıdık geliyor. Sanırım bu meyveden iki tane var, öyle değil mi? Peki bu uzun ve birden fazla olan meyve nedir? Süre doldu. Evet, bu doğru. Bu bir muz. Muzlar salkım halinde olur. Evet. Bu meyvenin şekli farklı. Bu meyve elmadan ve portakaldan daha uzun. Peki bu hangi meyve olabilir? Oo, bakın süre doldu. Tahmin edebildiniz mi? Evet, doğru. Bu bir armut. Tebrikler. Evet. Vay, sıradaki meyve çok ilginç. Bu meyve çok dikenli ve üzerinde yaprakları var. Çok ilginç bir şekli var. Peki bu hangi meyve olabilir? Tahmininiz var mı? Süre doldu. Evet, bu bir çilek. Benim favori meyvem. Uuu, çileğe bayılırım.
Oo, bu meyvenin üçgen bir şekli var ve alt kısmı kıvrımlı. Peki bu hangi meyve olabilir? Belki de dilimlenebilir mi meyvedir? Süre doldu. Peki tahmin edebildiniz mi? Evet, bu bir karpuz. Çok lezzetli bir dilim karpuz. Woohoo! Aa, bu meyve çift olarak gelir. Dallarında iki tane meyve vardır. Yaprağı vardır, küçük ve yuvarlak şekillidir. Peki bu hangi meyvedir? Süre doldu. Evet, buldum. Bu bir kiraz. Oley! Oh, okul zili çalıyor. Okul bugünlük bitti. Tebrikler çocuklar. Bugün çok şey öğrendiniz ve bütün meyveleri doğru bildiniz. Yaşasın. Hoşça kalın. Merhaba, ben Kent. Fil Kent ve meyvelere bayılırım. Biraz meyve toplayacağım. Bana yardım ederseniz çok sevinirim. Evet, hadi başlayalım. Bir dakika. Bu hangi meyve? Ve nerede? Aa, acaba buraya hangi meyve sığar? Bu bir muz mu? Hayır, muz oraya sığmaz. Peki karpuz mu? Hayır, karpuz çok büyük. Elma olabilir mi? Evet, harika. Bravo, yardım için teşekkürler. İşte bütün elmalar el arabasına gidiyor. <laughs> Elmaya bayılırım. Peki bu hangi meyve? Buraya ne sığabilir? Ağaca hangi meyve gidecek? Acaba portakal mı? Hayır, fazla yuvarlak. Doğru görünmüyor. Peki sizce hangisi? Peki karpuz mu? Hayır, çok büyük. Uzun bir şekli var. Üzüm olabilir mi? Hayır, bu doğru şekil değil. Belki de muz olabilir. Bakalım. Evet, harika oldu. Bir sürü muz var. Muzu çok severim. İşte muzlar da geliyor. <laughs> Bakalım sırada ne varmış? Oo, bu büyük bir meyve ve yerde yetişiyor. Ne olabilir? Elma olabilir mi? Hayır, hatırlarsanız elma ağaçta yetişiyordu. Bu belki de muzdur. Hayır, muz da ağaçta yetişir. Belki de karpuzdur. Olabilir. Evet, bu bir karpuz. Yaşasın. Bravo. Teşekkürler arkadaşlar. Hadi onları el arabasına koyalım. Evet. Vay, buraya hangi meyve sığar? Ağaçta çok meyve var. Acaba bu hangi meyve olabilir? Hadi deneyelim. Bu elmaya benziyor. Aa, ama bir dakika. Biz zaten elmayı bulmuştuk ama elmaya da benziyor. Belki de portakaldır. Bence kesin portakal. Evet, o portakal gibi yuvarlak. Harika. Başardık arkadaşlar. Tebrikler. Hadi onları da el arabasına koyalım. Woohoo! <laughs> Bütün bu lezzetli meyveleri yemek için sabırsızlanıyorum. Oo, bu dalda ne yetişiyor? Hadi deneyelim. Acaba karpuz mu? Oo, hayır hayır. Hatırlayın, karpuz yerde yetişiyordu. Belki portakal olabilir. Hayır, bu çok büyük. Az önce portakalı bulmuştuk. Belki de üzümdür. Evet, bir salkım üzüm. Üzüm asmada yetişir. Harikasınız. Tebrikler. Evet, onlar da el arabasına gidiyor. Çok lezzetli. Kendime bir meyve salatası ziyafeti çekeceğim. Woohoo! İşte tüm meyveleri doğru bildik. Elma, muz, salkım üzüm, portakal, karpuz. Meyve salatamı yemek için sabırsızlanıyorum. Mükemmel olacak. Şimdi gitmem gerekiyor. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Ben Kent, Fil Kent ve az önce marketten geldim. Meyve ve sebze alışverişi yaptım. Çok eğlenceliydi. Ama sanırım ufak bir sorun yaşıyorum. Meyvelerim ve sebzelerim birbirine karışmış. Onları ayırmam gerekiyor. Bana yardım eder misiniz? Yaşasın. Çok teşekkürler. Hadi başlayalım. Bu yuvarlak ve kırmızı olan elma. Bu kesinlikle bir meyve. <gasps> Bu bir havuç. Bu bir sebze.
Woohoo! Hadi devam edelim. <gasps> Bir portakal. Portakal bir meyvedir. Evet. Tebrikler. <gasps> Bir patlıcan. Sebze. Mükemmel. Bu bir brokoli. Brokoli de bir sebzedir. Doğru bildiniz çocuklar. Harikasınız. İşte bir çilek. Aa, çilek benim en sevdiğim meyvedir. Evet, teşekkürler çocuklar. Ispanak. Ne dersiniz çocuklar? Evet, bu bir sebze. Yeşil yapraklı sebzeler. Karnabahar. Bu da bir sebzedir. İşte oldu. Oo, bir salkım üzüm. Bu bir meyvedir. Kesinlikle. Oo, muz. Bu da bir meyvedir. Bravo size. Oo, yeşil kabak. O da sebzelerin yanına gidiyor. <gasps> Bir karpuz. O bir... O bir meyvedir. Woohoo! Woohoo! Tüm meyve ve sebzeleri bildiniz. Meyve sepetinde bir elma, bir muz, bir karpuz, bir çilek, üzüm ve bir portakal. Sebze sepetinde brokoli, bir havuç, karnabahar, ıspanak, patlıcan, yeşil kabak. Woohoo! Lezzetli bir meyve salatası yapmaya hazırım. Ve biraz da sebze. İşte başlıyorum. Hoşça kalın.
Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.